Alanya'da bu sabah 06.21'de meydana gelen 5.3 büyüklüğündeki deprem endişeye yol açtı. Dim TV bugün Alanya halkına, Alanya olası bir depreme hazır mı, diye sordu. İşte Alanya halkının deprem yorumu.
Her ne kadar bu konu hakkında uzman olmasak ama bir vatandaş olarak Alanya'yı gözlemlediğim kadarıyla ben Alanya'nın depreme dayanıklı olduğunu zannetmiyorum. Neden diye soracak olursanız, çünkü binalarda kullanılan malzemelerin olduğunu bilmiyoruz. Turizm bölgesi olduğu için turizme yönelik kar, rant, ticari amaç oldukları için bir binayı dikmeleri, o binayı nasıl yaptıklarından habersiz olduğumuz için ben dayanıklı olduğunu düşünmüyorum.
6'ya yakın bayağı sallandı yani. Ben 5. katta otelde 5. katta kalıyorum. Bayağı sallandı beşik gibi ama depreme karşı dayanıklı olarak düşünüyorum. Burada çoğu yerler, oteller mesela kumun üzerinde duruyor.
Şimdi deprem konusunda şöyle söyleyeyim. Alanya özellikle bu sahil kesimi 25 metre yolun altı, yani 30-40 yıl evvel bataklıkmış her taraflar. Öyle söylüyorlar. Bataklığın üzerine yapılmış. Yani dolayısıyla zemin zaten çok fazla sağlam bir zemin değil anladığım kadarıyla. Hani dağ kesimleri gibi kayalık değil altı. Artı o zamanki deprem yönetmeliğine göre de çok fazla bir şey yapılmadı anladığım kadarıyla, sağlamlığına çok fazla dikkat edilmedi. Şimdi kentsel dönüşüm sebebiyle birçok eski bina yenilenmeye geçiyor ama yani bu yüzdeye vurduğumuz zaman zannediyorum ki daha çok yetersiz. Yani o yüzden eğer büyük bir deprem olursa, yani İstanbul depremi gibi Allah göstermesin, yıkımın çok büyük olacağını düşünüyorum. O yüzden bir an önce kentsel dönüşümün hızlandırılması ve binaların yenilenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Bence Alanya değil, Türkiye'de hiçbir yer depreme hazır değil. Yani şu anda Alanya'yla değil, Alanya'da şu anda yapılaşma çok hızlı bir şekilde devam eden ilçelerden, en büyük ilçelerden birisi. Ama yani ben sadece Alanya için demiyorum. Türkiye'mizde maalesef hiçbir beldemiz, yöremiz depreme tam sağlıklı hazır değil. Bugün sabah hanım uyandırdı beni. Bir deprem oluyor dedi. Kavura sallanıyor. Bayağı da bir şiddetli oldu. Çok şükür herhangi bir zayemiz yoktu ama bayağı bir şiddetliydi. Çok sıkıntılı olan binaların acil olarak elden geçirilmesi lazım. İnsan yaşamı için diyorum.